Bunu kullanan kişiler aldığı ürünün içinde sahte alkol mü var, gerçek alkol mü varı asla anlamanız mümkün değildir. Sahte alkol dediğimiz şey aslında etanol yerine metanolün kullanıldığı alkol tipi. Diyelim ki metanolden üretilen bir içki var ve siz bunu tükettiniz. Bakın, metanol çok toksik, çok zehirli bir madde. on mililitresinden sonra yavaş yavaş on mililitre, yani şöyle söyleyeyim, bir bardağın beşte birini tüketmeye başladığınız anda sizde e, zehirlenme belirtileri ortaya çıkabilir. Eğer otuz mililitre kadar tüketirseniz ise de zehirlenip ölebilirsiniz. Şimdi tükettik, aldık maddeyi kanımıza o kadar hızlı geçer ki. Ya on dakika içerisinde içtiğiniz, ağız yoluyla aldığınız bu madde on dakika içerisinde kanınızda. İçmeye devam ettiniz, artık zirveyi bir saat içerisinde yapar. Fakat öyle bir madde ki metanol, vücuda alınması, vücut, kana geçmesi çok kolay. Çünkü yağda eriyebilen bir molekül. Fakat vücuttan atılması da bir o kadar zor. Ne demek istiyorum? on dakikada kanınıza geçen bir maddeyi siz üç günde vücudunuzdan atamıyorsunuz. Bakın bu sırada neler oluyor? İşte nasıl zehirlenme belirtileri ortaya çıkıyor? Şimdi vücudunuza kana geçen bu metanol maddesi önce akciğerlerinizden yüzde yirmisi atılabilir. Nefes alıp verdiğinizde atılıyor. İkincisi e, böbreklerinizden atılabilir. Ama üçüncüsü çok önemli bir yol var. Karaciğerde değişime uğruyor. Maalesef burada işte toksite burada başlıyor. Zehirlenme burada başlıyor. Siz metanolü alıyorsunuz, kana geçiyor. Karaciğerinizde metanol bir enzimle, alkol dehidrogenaz denilen ve aldehit dehidrogenaz denilen bir enzimle formik asite dönüşüyor. İşte bu formik asit zehir. Sizi öldüren, bizi kör eden ve bizi toksiteye sürükleyen, e, böbreklerimizde yetmezlik sağlayan, akciğerlerde solunumu bozan, bizi asidoza, asit baz dengemizi inanılmaz bozan madde formik asit. Çok asidik de bir madde. O ilk yirmi dört saat içerisinde işte o metanol yavaş yavaş karaciğerde çok yavaş bir şekilde formik asite dönüşüyor. Şimdi formik asite dönüşüp yavaş yavaş kanda yirmi miligramın üzerine desilitrede çıktığı anda zehirlenme başlıyor. Siz yirmi dört saat sonra bir bakıyorsunuz iş yerinizdesiniz, herhangi bir yerdesiniz. Birden gözünüzde bir körlük hali, gözünüzde bir görmeme hali, bir optik sinire zarardan dolayı birden bilincinizde bir kayıp, kendinizi kaybetmeye başlıyorsunuz. Epilepsi krizi geçirebilirsiniz. Solunumunuz çok etkilenmeye başlar eğer kanda yirmi miligram desilitrenin üzerinde bir metanol içeriyorsa kanınızda. Ve artık zehirlenme başlamıştır. Görüldüğü gibi metanol oldukça toksik ve e, zehirlenme yapabilen ve tıpta da üzerinde çok durduğumuz, tedavisinde de çok zorlandığımız bir e, zehirlenme tipidir. Eğer siz sahte alkol kullandıysanız ilk yirmi dört saatte sizde hiçbir şey görünmeyebilir. Fakat bu sizin zehirlenmeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Çünkü karaciğer yavaş yavaş dönüşüyor. Bu kişiden kişiye değişiyor. Şüpheleniyorsanız, bakın Şüphelenmek bile, bakın bu sizin doktora gitmeniz için çok önemli bir nedendir. Çünkü ölüm var işin sonucunda. Dolayısıyla çok toksik bir maddeden bahsediyoruz. Bu dönemde doktora hemen başvurmak lazım. Hatta ve hatta bak çok önemli tedavi, e, kritik süre ilk yirmi dört saat, ilk sekiz saat. Ne kadar erken gittiniz o kadar çok tedaviye başlandığı anda e, sizin o formik asit oluşumunu engellersek o toksik madde sizi kör etmeyecektir, beyninizi zehirlemeyecektir ve sizi öldürmeyecektir. yüz on dördü arayacaksınız. yüz on dört bir zehir merkezidir. Zehir merkezi size bilgi verecek ve zehir merkezinden size hangi merkeze bu ilacın yönlendirileceği saptanacak ve bu çok pahalı ilacı oraya e, ulaştırmamız gerekebiliyor. Yoksa da eğer elimizde bu ilaç yoksa da dediğim gibi tedavisi etanol vermektir. Belli konsantrasyonlarda etanolü dozunda yükleme ve idame tedavisi şeklinde e, tedavisi söz konusu.